Bayağı düşünceli duruyorsun abi. Düşünceliyim oğlum ya. Şekerler düşük Mertcan. Şekerler düşük brocum. Bir insanın kendine yapabileceği psikolojik olarak en büyük zulmü yapıyorum. Düzenli olarak. Sürekli negatif düşüncelerle kendimi, kendi şekerimi düşürüyorum. Aa, balık tutuyorlarmış orada. Konuşarak reisin balıkları kaçırdık ki. Kamera çok kaliteli bu arada. Dalgalanmayı biliyor, görüyoruz göldeki demiş. Eyvallah büyülü şiir. Kamera telefonumun arka kamerası. iPhone on beş Pro Max telefonum.
Ne oldu abi demiş. Koslasın. Benim yaşıma geldiğin zaman umarım anlamazsın ya. Ama yani klasik olarak bir Türk gencinin aklından geçenler işte. Gelecek kaygısı, her ne kadar şu an Almanya'da yaşıyor da olsam. Gelecek kaygısı, işte ülkemin geleceği, ailemin uzakta olması, ee, dünyadaki geçirdiğim zamanın kalitesi, kaçırdığım, göremediğim fırsatlar. Ya şimdi mesela lisedeyken, ortaokuldayken çok daha az kıstasın oluyor mutlulukla ilgili ya da işte sağlıklı olmak, arkadaşlı, iki üç arkadaşın olup, bayağı büyük bir balık yakaladım lan. İşte arada bir futbol oynayayım, şunu yapayım falan. Bunları sağladığın zaman neşeli oluyorsun genelde, iyi bir ailen varsa. Ama işte yaş büyüdükçe çok daha fazla kıstas gerektiği için ya da insan kendisini ona e, entegre ettiği için mutluluk daha kolay olmuyor. Yani mutluluğun bir de bir süreç değil bir an olduğunu öğreniyorsun. İşte küçük küçük anlar. Sonra tekrar vasatın altına doğru iniyor modun yani. üç yüz altmış p'de izlememe rağmen sanki dört K izliyormuşum gibi. Mertcan'ım, internetin çektiği bir yere geç. Sana Bob Ross Painting Experience yaşatayım burada. Bir de madem dışarıdasın, yanındaki arkadaşlarına telefona kick indirtip takip ettirsene lan Mertcan. Lan Mertcan! En son attığım edit hakkında ne düşünüyorsunuz? Öyle oyunlarda, oyunlardaki rage, rage moment'larla ilgili bir şey yaptım. Hepsi rage değil tabii ki de. İşte mutlu anlar falan. Bence, bence komik oldu ama izledikçe cringe'leşiyor ya. İzlememek lazım çok. Bir kere izleyin <laughs> yeter. Abi İtalya, İtalya Türk Squadron F dördü geliyormuş. Harbi mi? Çok da yani ama sevindim senin adına. İtalya'da bir tane de Türk helikopteri vardı zaten. Ya War Thunder'ın şöyle bir eksiği var. Savaş esnasında aldığın keyiften başka sana bir şey sunmuyor. Yani ağaç açmak, sürekli yeni bir araç açmak. Evet. Ama onun araçları açtığın zaman da yeni bir deneyim sunmuyor sana. İlla ki teknoloji gelişiyor, işte farklı mermi tipleri, farklı bomba tipleri, şunlar bunlar. Tamam, onları anlıyorum. Ama bir ödülü yok yani. Şimdi oyunun sana bir ödül vermesi lazım.
Sen e, atıyorum bin saat oynuyorsun premiumsuz bir şekilde, premium uçak olmadan. Bir başkası premium bir uçak alıyor. Yani Avrupa ya da işte Türkiye dışında Amerika diyelim gibi ülkelerde çok da pahalı olmayan bir fiyata senin bin saatte yaptığın grinding'i adam belki de abartısız söylüyorum bir haftada yapıyor yani. Şimdi ödül vermediği için oyun sana bir yerden sonra sıkmaya başlıyor. Çok güzel oyun. Evet, savaş oyunu seviyoruz. Mekanikleri güzel, iyi hissettiriyor seni, atmosferini alıyor ama e sonra zaten e, grind oyunlarının işte M M O gibiler işte ya da ne bileyim LoL işte MOBA oyunlarının, hani LoL gene çok ayrı bir örnek de o tür oyunların seni oyunda tutması için bağımlılık yap, yapıcı şeyler yapması lazım. War Thunder'da o yok. İşte LoL nasıl yapıyor bunu? Ranked sisteminde işte toksik toksikliklerle, işte kutu muhabbetleri, e, skin muhabbetleri, şunlar bunlar. Bir şekilde sinematik evreni olsun, diğer oyunlar olsun, T F T işte kart oyun çok, çok tutmadı ama seni bir şekilde tutuyor. War Thunder'da o yok. E, dolayısıyla bu oyuna daha fazla şans vermenin de bir manası yok. Şimdi ben e, iki bin saat War Thunder oynayacağıma iki bin yani bin, bin tane, gerçi bin tane, yüz tane yirmi saatlik hikayeli oyun oynarım ya. Kitap okumuş gibi onu da sayarsın yani. Abi su sıcak mı? Bilmiyorum ki, değil yani. Hava soğuksa su sıcaktır. Su sıcaksa hava soğuktur ya. Hava sıcaksa su soğuktur. Ne bileyim. Daha doğrusu öyle değil. Şimdi su öz ısısı C değeri bu Q eşittir M C delta T var ya fizikte. Oradaki ısı sığası olarak havadan daha e, farklı bir değere sahip olduğu için hem daha geç ısınıyor hem de daha geç soğuyor. Dolayısıyla gece hava soğuk olduğunda soğumaya başlıyor. Soğuyor. Gündüz bir girersin sabah altıda mesela yazın gidin suya buz gibi değil mi? Neden? Çünkü gece soğudu. Şimdi hava soğuk. Gece daha soğuktu. Büyük bir ihtimalle şu ankine göre sıcaktır. Ne bileyim ne anlatıyorum ben ya. Aha yine bu dışarıda yok. Gölde yüz bin avro. Bu gölde yüzdüm bu arada. Bu gölde yüzülüyor. İbrahim e, gelmiş. İbrahim şöyle biraz daha gezdirelim ortamı. Dur bakayım. Şöyle yapalım. Nasıl, iyi mi ortam?
Yayının başında seni andım İbrahim. Bugün oruç tutuyorum. Aç, bugün hiçbir şey yemedim. Su içtim sadece. Çünkü çok şey hissediyorum kendimi. Sürekli halsizim, sürekli yorgunum. Ee, yediğim yeme- yemeklerden besin almadığımı biliyorum. O yüzden bugün bir şöyle bir resetleneyim. Bugün bir şey yemeyeyim. Ee, eve gidince de su içeyim. Biraz da yürüyüşe çıktım ki şey olsun, spor olsun hafiften. Dinleniyoruz şu anda, moladayız. Keşke bir yılan görsek şu gölün orada. Vallahi şurada var ya, patır patır tutuyorlar balıkları da şimdi görünecek mi, dur bakayım. Şöyle çevirelim. Ops. Yayın niye bu kadar gecikti lan bir anda? Ben de gecikme bir saniyeydi.